Bu noktada bir eleştiriye gelin. Çok haklı bir eleştiri. Hani kanaldaki içerikler belli oranda hani o fayda ekseninden çıkmaya başladı mı diye bir eleştiri var. Bizim yaptığımız bağış rakamları toplamda nereye yazdım? Ya işte bu benim kötü yazıdan da <laughs> hiçbir yerde bulamıyoruz. Yani sen aldığımız bu tabletleri de bizim daha sonra satarak parayı çevirerek cebimize attığımıza ilişkin bir iddiayı hani maillerle bazı yerlere göndermiş. Herkese merhabalar. Yeni yıldan merhabalar diyeyim. Çünkü bu video yayınlandığında yeni yıl olacak. Ve her yıl olduğu gibi bu yılda kanalın hesap verme videosu bu. Yani biz bir yıl boyunca neler yaptık, bunun hesabını size vereceğiz. Bu her yılda olacak. Çünkü bu kanalın bir özelliği var. Benim inandığım en azından şu anda bir özelliği var. Bu kanal hani diğer YouTube kanalları gibi bir para cebe atmak için bir var olmadı. Ya da bu kanal hiçbir şekilde birilerinin çıkarlarına hizmet etmek için var olmadı. Bu kanal şu anda da zaten hani var oluyorsa ve her yıl gerçekten büyüyorsa bunun tek bir nedeni var. Sizlerin buna inanmış olması, bizim yapmaya çalıştığımız işe. Dolayısıyla bu nedenle de her yıl bizim sizlere şeffaf bir şekilde ne yaptığımızın raporunu vermemiz gerekiyor. Bu kanal, bu videoda şimdi işte onun videosu. Bu sefer tabii şöyle bir şey de eklemek istedim açıkçası bu hesap verme videolarına. O da şu, her yıl biz bilimsel olarak ne yaptığımızı da aktarmamız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü şöyle bir eleştiri de var. Sonunda eleştiriye de denk geleceğim. Bu arada lütfen yanlış anlaşılmasın. Ben bu eleştirileri haksız ya da mesleksiz falan bulmuyorum. Doğru, haklı eleştirilerdir çoğu. İnsanlar da hani bu eleştiri yapmakta haklı. Sonuçta benim asıl görevim akademisyenlik. Ben bir YouTuber değilim. Aslında YouTuber'ım. Yarı YouTuber'a dönüştük. YouTuber'da kötü bir şey olarak görmüyorum. Gayet iyi de para var. <laughs> Biraz sonra zaten duyacaksınız rakamları. Bence YouTuber olmak da güzel bir meslek. Hatta bence akademisyenlikte birçok insan için daha iyi olabilir. Bunu da söylemiş olalım. Ama akademisyenlik yönüm aslında benim ana görevimden bir tanesi bu ve bunun da hesabını vermem gerektiğini düşünüyorum. Aslında bizim ekip aslında bu akademi, biliyorsunuz bizim Bildam diye bir laboratuvarımız var ve çok önemli bir laboratuvar, onu da değineceğim. Dolayısıyla bizim hepimizin bu hesabı vermesi gerek. Dolayısıyla kağıdımı hazırladım, çalıştım, tüm rakamları çıkarttım. Size buradan neler yaptığımızı anlatmaya başlayacağım. Şimdi ilk eleştiri dediğim gibi hani bilimsel noktada bir eleştiriydi. Haklıdır, doğrudur. Hani bu YouTube'a biz sonuç itibariyle biz zamanımızı ayırıyoruz. Ama bu YouTube'un da ben açıkçası hani insanlara bilimsel şeyin, aktivitelerin sadece sıkıcı olmadığını anlatmak açısından önemli olduğunu düşünüyorum. Hani faydalı içerikler ürettiğimizi düşünüyorum. Burada da bir eleştiri var, ona da geleceğim. Ama sonuç itibariyle biz bilim olarak ne yaptık ondan bir bahsedeyim. Biz bir yıl içerisinde şunu gerçekleştirmişiz. 2 tane SSCI yayın, 4 tane uluslararası yayın, 2 tane TÜBİTAK projesi, 2 tane BAP projesi, 1 tane Yeşilay projesi de bu geçen yıl başlamış gibi de buraya yazayım dedim. <laughs> Ve Bildam dediğimiz laboratuvarın kuruluşunun gerçekleştirilmesi. Tabi burada yanlış anlaşılmasın, Bildam aslında hani cihaz olarak vardı ama resmileştirilmesi ve orada neler yaptığımıza değineceğim. Şimdi bu rakamlar belli oranda sizlere hani şey gelebilir, ya düşük rakamlar gibi gelebilir. Ama şöyle bir gerçek var. Bu rakamlar aslında fena rakamlar değil. Hani mütevazı olunca yanlış anlaşılabiliyor. Hani üstten konuşunca yanlış anlaşılabiliyor ama çok mütevazı olduğumuzda şey gibi bir şey oluyor. Sanki hiçbir şey yapmıyormuşuz gibi oluyor. Ama şimdi gerçek rakamları ben size söyleyeyim.
Şu an Türkiye'de yaklaşık benim alanımdaki 80 fakültede tek bir tarihi boyunca tek bir TÜBİTAK projesi daha yapılmamış durumda. Biz bu laboratuvardan iki tanesi bunu geçirmiş olduk. Yaklaşık 30 fakültede tarihi boyunca tek bir SSCI yayın yapılmamış durumda. Biz sadece aslında bir yıl içerisinde iki tane SSCI yayın da yapmış olduk. Bu rakamlar tabii ki çok daha büyüyecek önümüzdeki yıl. Ama şunu söylemek istiyorum. Çalıştık, hakikaten çok çalıştık. Yani benim orada akademik vlogum da var. Ben hala her sabah 6'da kalkıyorum. Mailleri cevaplıyorum öncelikle. Sonra da akşam 8'e kadar çalışıyorum. Yakında eşimin beni boşayacağını düşünüyorum. Çünkü yani akşam eve gittiğimizde hep bir saat falan orada oturup bir şeyler sohbet ederken sonra ben uyuyakalıyorum. Bir süre tabii ki daha bu tempoyu sürdürebilirim ama daha sonra benim de bu tempoyu sürdürme ihtimalim olmayacak. O da bir gerçek. Ama yani çalışıyoruz hakikaten. Aldığımız maaşın, daha sonra ben şu anda tek maaş alıyorum zaten. Hakkını vermeye çalışıyoruz diyeyim. Laboratuvarımız bu arada hani bu Bildam dediğimiz laboratuvarda dediğim gibi kuruluşunu biz gerçekleştirmedik. Aslında cihazlar alınmış durumdaydı. Biz bu cihazların yönetimini gerçekleştirdik. Oradaki organizasyon yapısını. Bu şu açıdan önemli. Hani hocalarımız bilirler ya da bir işin kuruluşunda yer alanlar bilirler. Bir işi aslında ilk harekete geçirmek en zor kısmı. Çok şükür biz hani bir yıl içerisinde buraya bayağı yüksek bir bütçe getirmeyi başardık. Hani bu projeler sayesinde, yaptığımız özel sektör işler sayesinde şu anda burası önümüzdeki bir yılı çok rahatlıkla geçirebilecek bir hale geldi. Bu noktada şimdi kanalın gelirlerine de gelmek istiyorum. Neden? Çünkü biliyorsunuz kanalın gelirleri normalde bağışlanıyordu. Ancak ben hani geçen yıl bizim kanalın topluluk sekmesinden bu arada bakabilirsiniz. Her seferinde para nereye gitti? Şimdi bu paranın bir kısmı bu yıl hani burs olarak bu Bildam laboratuvarımızda çalışan hocalarımıza aktarılmak durumunda kaldı. Neden? Çünkü laboratuvar kuruldu, şansımıza Covid çıktı. Yine biz şanslıyız bu arada. İnanılmaz şanssızlık ve bunun sonucunda çok hakikaten zorlayıcı şeyler yaşayanlar var. Ama bizi de vurdu tabii ki Covid. Ve sonuç itibariyle bu Covid'in vurması sonucunda bizim laboratuvarda bu öğrencilerimize, hocalarımıza aktaracağımız üniversite tarafından verecek bir rakam vardı. Bu sıfırlandı. Şimdi bu arkadaşlarımızın yemek masrafı var, gel git masrafları var ve bir şekilde hayatlarını idame ettirmeleri gereken bir durum var. Ve bu laboratuvar benim laboratuvarım değil. Bir kere daha bunun altını çizeyim. Bu üniversitemizin ve bu ülkenin bir laboratuvarı ve ben bu laboratuvara inanıyorum. Bu laboratuvarda tahminim 1-2 yıl sonra başında ben olmayacağım. Çünkü benim amacım bu laboratuvarın başında olup orada hani tüm ömrümü geçirmek değil. Ama bu laboratuvar değişerek, el değiştirerek ileride çok büyük işler yapacak. Bakın adını duyacaksınız. Adı Bildam ama çok daha fazla duyulacak bir laboratuvar. Ve bunun başlangıcındaki görev de bana verilmişti. Dolayısıyla bu YouTube gelirlerinin biz bir kısmını buradaki hocalarımıza aktarmak durumunda kaldık. Ben bunu da açıklamasını sizlere yaptım hatırlarsanız topluluk sekmesinde. Dediğim gibi bu laboratuvar benim değil ve bu para da burs olarak buradaki hocalarımızın bir kısmını aktarıldı. Bazı hocalarımız dedi ki hocam benim param var. Hani bir şekilde ben kendi şeyimi sağlarım. Onlara vermedik. Onun dışında zaten cüzi rakamlardı. Şimdi birazcık artmaya başladı kanalların gelirleri ama çok cüzi rakamlar veriyorduk. Gitgide tabii bir artış eğilimi oldu. Ama önümüzdeki sene itibariyle dediğim gibi biz bir bütçeyi sağlamış durumdayız. İnşallah artık o bütçeler sayesinde kanalın gelirlerinin tamamıyla yine biz bağışlara aktaracağız. Şimdi bu rakamlar ne? Bu rakamları da tam olarak sizlere vereyim. Bizim yaptığımız bağış rakamları toplamda Nereye yazdım? Ya işte bu benim kötü yazıdan da <laughs> hiçbir yerde bulamıyoruz. Allah Allah. Yazmadım mı? Evet, en önemli bilgiyi yazmamışım. Ama dün akşam bir yere not alırken ya böyle bir dağınıklık olabilir mi ya? Vallahi billahi bazen kendime çok kızıyorum. Zaten bu rakamları yazarım doğru şeklinde yazı olarak ama... Evet. Videoyu bugün upload etmem gerektiği için hemen eve geldim. Dağınık masamızda. Burada. Evet, rakamları şimdi <laughs> görebiliriz. Yine dağınıklığımın kurbanı olduk. 14.000 TL bağış yapmışız. 20.000 TL'de lab'daki hocalarımıza aktarılmış. Dolayısıyla toplamda 34.000 TL bizim yaptığımız toplam yardım gibi bir şey karşımıza çıkıyor. Tekrar ormana dönebiliriz. Bu hep böyle olacak. Bu kanalın başında ben olurum olmam belli olmaz bu işler. Ama hani buradaki kimsenin cebine hani kendi çıkarları için para girmeyecek. Buranın misyonu belli zaten. Sizler de buna inandığınız için çevrenizde paylaşıyorsunuz, bu kanalı takip ediyorsunuz biliyorum. Dolayısıyla hani bu benim yine bir eşekliğim olsun. Ya bu dağınıklığım bazen beni bitiriyor. Dolayısıyla yazdım zannediyorum, yazmamışım ama dün ben bu rakamları bir yere not almıştım, hatırlıyorum. Bu yaptığımız işlerden bir tanesiydi. Biz bu yıl 185 bin yeni abone kazandık. Çok teşekkür ediyorum herkese destekleriniz için. Biz bu aboneleri de şu anda çok net biliyorum ki aslında temel olarak bir YouTube'un önermesiyle kazanıyoruz. İki, insanların bize inanarak çevresiyle paylaşmasıyla kazanıyoruz. Çünkü aslında hani şöyle bir şeyi yok bu kanalın hiçbir zaman. Hani bir yerlere reklam verelim, işte bir şekilde Instagram'da kendimizi sponsorlukla duyuralım gibi bir şey yapamıyoruz. Tabi bu reklam vermeyeyim yapmayacağımız şöyle bir şey olmasın. Belli bir süre sonra bence kanalın belli bir seviyeye gelebilmesi için, yani çok daha üst düzeylere gelebilmesi, çok daha fazla insan faydalı olabilmesi için reklam yapması gerekebilir. Hani burada bir söz vermiş olmayayım. Ama şu anda hiçbir şey yapılmıyor. Dolayısıyla birçok aslında kanal ajans destekleri alıyor, reklamlar veriyor, kendi bütçenin bir kısmını reklamlara ayırıyor. Biz bu rakamların hiçbirini kanalın çıkarı için kullanmadık. Bir kere kullandık bu arada. O da şeyde, bu Babişko Asuman bardaklarının kargolanmasıydı. Ben çünkü o ay çok zor durumdaydım maddi olarak. <laughs> Dolayısıyla o kargo parasını verme şansım yoktu. Babaannemden de isteyemedik Covid nedeniyle. Dolayısıyla o para bir kere kullanılmış oldu. Onun dışında hiçbir şekilde kanalın parası bir kimsenin çıkarı için kullanılmıyor. Şimdi güneş de tersten gelmeye başlamıştı. Gölgeye geçip devam edeyim hızlı bir şekilde. 185 bin abone kazandık dedik. Çok teşekkür ediyorum. Bunun dışında toplamda yaklaşık 40 tane biz canlı yayına katıldık. Hani öğrenci kulüpleri olsun, bazı dernekler olsun. Ya kolay kolay ben hiçbir teklifi geri çevirmemeye çalıştım. Kabul etmeye çalıştım. Burada da hakikaten hiçbir rakama bakmadım. Kimi zaman 18 kişiyle de konuşmuşluğum oldu. Kimi zaman 1500-2000 kişilik toplantılara da, bu seminerlere de katılma şansımız oldu. Dediğim gibi hiç burada rakamlara bakmadım. Faydalı olabileceğimi düşündüğüm her yerde kabul ettim.
Önümüzdeki yıl bunu büyük ihtimalle birazcık daha azaltacağız. <laughs> Çünkü yorucu oluyor dediğim gibi belli oranda. Birazcık daha hani belki işleri hafifletmeye ihtiyacım olduğunu düşünmeye başladım. Onu bir kere belirtmiş olayım. Toplam şimdi kötü özelliklerimize gelelim. Toplam 52.000 yorum yapıldı. Geçen yıl biz bu yorumların %60'ını %70'ini cevaplayabiliyorduk. Çünkü kanal daha küçüktü ve vaktim daha fazlaydı. Ama bu yıl bunları hani maalesef çok özür diliyorum. Birçoğunu cevaplayamadık. Genel itibariyle okumaya çalışıyorum. YouTube'un kalp özelliği var <laughs> biliyorsunuz, kalbe basıyorum. Ama hani derseniz ki hocam cevaplar azaldı, çok haklısınız. Aynı şey mailler için de geçerli. Yaklaşık 13.000 mail gelmiş geçen yıl sadece kanala. Benim şahsi hesaplarıma da hani kanal bağlantılı olarak tabii ki mailler geliyor. Bunlarla sayı daha da artacaktır. Ama bu 13.000 mailin de biz neredeyse hepsini geçen yıl hesaplayabiliyorduk. Hesaplayabiliyorduk değil, <laughs> cevaplayabiliyorduk. Bu yıl maalesef burada da bayağı bir kötü duruma düştük. Dediğim gibi ben hani hala şunu yapıyorum. Her sabah kalkıyorum erkenden ve bir saatimi sadece kanalın maillerini cevaplamak için ayırıyorum. Ama hani bir saatte cevaplayabildiğim şeylerde de tabii ki şöyle bir hile yaptığımı söylemeliyim. Kısaysa, kolaylıkla cevaplayabileceğim sorularsa cevaplıyorum ama onun dışındakiler gerçekten çok özür diliyorum. Bazen hani cevaplamak istediğim şeyler oluyor, orada hani okunmamış olarak tutuyorum sonra cevaplarım diye. Bugün işte bu mailleri kontrol ederek fark ettim ki birçoğunu cevaplayamadan bırakmışım. Çok özür diliyorum ama hakikaten yapamıyorum yani, elimden gelmiyor. Bunun dışında aynı zamanda Twitter, Instagram hesaplarımızı birazcık daha aktif hale getirdik. LinkedIn hesabı açtık. Spotify'da yer almaya başladık. Daha Spotify değil, podcast'te yer almaya başladık. Adam daha nerede yer aldığını bilmiyor, düşünün. <laughs> Bu işlerden çok anlamıyorum hakikaten. Yani benim kişisel Instagram hesabım yoktu, Twitter hesabım yoktu. Yoktum yani ben buralarda. Şimdi kanal için bunları da açmaya başladık. Oralarda da yani yaklaşık bir 40 binlik toplamda tabii ki biri 23 binlerde, biri 20 binlerde. Aslında 43 bin, 44 binmiş. 44 binlik falan bir yeni oradan da bir hani kazanımımız oldu. Aboneler bizi oradan takip etmeye başladı. Buradan takipçilerimizin bir kısmı oradan takip etmeye başladı. Onun için de çok teşekkür ediyorum. Orası da bizim duyurumlar için çok etkili bir platform açıkçası. Çünkü orada da hızla bazı şeyleri duyurabiliyor ve yine kanalın daha fazla kişiye ulaşması da sizlerin de desteğiyle faydalı olabiliyoruz. Burada hani dediğim gibi aslında buradaki en etkili şeylerden bir tanesi çekilişler. Bu babuşka Asuman bardaklarıyla da gördük. Dolayısıyla çekilişler çok hızlı bir büyüme sağlayabiliyor. Bizim için büyüme önemli. Şunu belirteyim. Geçen yılda hani geçen yılki videoda da 150 bine ulaşmak gibi bir hedefimiz vardı bu yıl için. 250 bin ulaştı. Ya bunlar gerçekten benim için çok büyük rakam. Hiç aklımdan geçen şeyler değildi. Bir de ben kafa şöyle çalışıyorum. 250 bin. 250 bin kişi başı 1 lira desek 250 bin TL abi. Böyle duymadığım, <laughs> görmediğim paralar. Yani 250 kişisel bilginizi alsak 1 liradan satsam 250 bin TL diyorum. İşte bakışım bu kadar sığ ve bencilce. <laughs> Her şeyi parayla ölçen bir adamım gördüğünüz gibi. Şaka bir yana hakikaten ben bu rakamda ulaşacağımızı düşünmüyordum.
Ama şöyle bir gerçek var. Hemen bunu bir belirteyim. Hani abone sayısı sizin için önemli mi derseniz elbette ki belli oranda önemli. Ben burada şey söyleyemeyeceğim. Neden önemli? Bu arada hani daha fazla kişi bizi tanısın diye değil ama bu kanalın amacı fayda yaratmak. Ne kadar fazla insana ulaşırsak o kadar fayda yaratıyoruz. Biliyorum hani birçoğumuz şöyle düşünüyoruz. Ya hocam ilgilenen gelsin. Bu doğru ama şöyle bir gerçek de var. Zaten ilgilenen bir şekilde bilgiye ulaşabiliyor. Yani adam ilgiliyse, hani amacı buysa biz olmasak başkasına ulaşabiliyor. Ama bir de şöyle bir kesim var. Gerçekten eğitim olanakları, ailesinin bakış açısından bunları hiç araştırmayı bile bilmeyen, böyle bir düşüncesi olmayan, bilime ilgi duymayan insanlar da var. Dolayısıyla bir şekilde bir videoya tıklayıp oradan biz bir ilgi yaratabilirsek bu gerçekten büyük bir kazanım bence ülke adına da bizler adına da. Dolayısıyla fazla kişiye ulaşmak bu açıdan önemli. Bu noktada bir eleştiriye geleyim. Çok haklı bir eleştiri. Hani kanaldaki içerikler belli oranda hani o fayda ekseninden çıkmaya başladı mı diye bir eleştiri var. Doğru. Çünkü önceden biz sadece istatistik anlatıyorduk. Dolayısıyla hani çok daha büyük ihtimalle küçük bir grubu olsa da çok faydalı. Yani bulunmayan bir şeydi eskiden. Şimdi çok daha fazla kanal var. Çok da güzel bir şey bu. Ama şöyle bir gerçeğimiz var. Daha fazla insana ulaşabilmek için belli oranda içeriklerin hani farklılaşması gerektiğini düşündük açıkçası. Belki hatadır bu, olabilir. Yani sonuç itibariyle bu eleştiri sayısı çok fazla olursa anlarız ki bu büyük bir hata ve bundan geri döneriz. Dolayısıyla bu hani yapmaya istediğimiz bir şey değil. Bizim takipçileri uzun süredir takip eden insanlara başka bir şeye geçtiğimizin düşünmesini istemeyiz. Ama şu bir gerçek, bunu açıkça söylemek zorundayım. Ya bu içerikler olmadan da belli bir büyüme sağlanamıyor. Belli bir büyüme sağlayamadığımız müddetçe o gençlere ulaşamadığımızı ben görüyorum. Çünkü bu kanal bir şekilde o gençlere de ulaşmalı. Sadece akademisyenler, yüksek lisans doktor öğrenci elbette ki çok değerli. Ama o gençlere ulaşmanın da bu kanalın bir misyonu olması gerektiğini düşünüyorum. Şunu yapmaya çalıştık. Ne kadar becerebildik bilmiyorum. Hatamız çok fazla oldu biliyorum, kabul ediyorum. Bunun için özür de diliyorum. Ama hani faydalı içerikleri tutarken kanalda, yani işte atıyorum Kaliforniya Üniversitesi'nde bir şekilde girebilmiş, Kırıkkale Üniversitesi'ne girebilmiş bir hocamızla yaptık. Bagozzi'nin yeni bir videosunu koyduk. Övü Sezer Hoca çıktı, Ali Çandır iş adamı çıktı. Yani buralardan olabildiğince fayda yaratırken benim en azından bildiğim, gördüğüm bilimsel yayınlar üzerinden bir fayda yaratmaya çalışırken aynı zamanda hani vlog gibi unsurlarla, bizim laboratuvardaki hayatımız gibi unsurlarla da birazcık da eğlenceli bir içeriği, belki fayda oranı daha düşük düşünebileceğiz bir içeriğe de yer vermeye başladık. Ama bu sayede biz hani bu analizlerine baktığımda şunu görüyorum. Hani bir genç kesimi kanala çekebiliyoruz ve o genç kesiminde bu tür diğer faydalı olabileceğini düşündüğümüz videoları izlemesini sağlıyoruz. Ha burada şey gibi bir şey olmasın, hani Canberk'e falan laf atıyormuş gibi olmasın. O vlogdan da ben belli oranda faydalı olduğunu düşünüyorum. Şu açıdan hani bilimin eğlenceli bir şekilde yapılabileceğini de görüyor bazı gençlerimiz. Çünkü şöyle bir algılayış var biliyorum ki. Bu arada da hani Bu kamerayla yürümeye yürümeye. Gerçi biraz yokuş çıkıyorum. <laughs> Nefes nefese kalıyorum. Şeyim bitmiş yani, kondisyon sıfıra inmişiz gene. Şöyle bir algılayış var ne yazık ki. Hani sanki bilim böyle tamamıyla ciddi, çok sert insanlar tarafından yapılıyormuş falan gibi. Halbuki böyle bir şey yok. Gayet eğlenceli laboratuvar ortamları, eğlenceli bir şekilde bu işin yapıldığı birçok yer de var. Birçok hocamız da var. Sonuçta hani onlar YouTube'da ya da sosyal medyada yer almak istemedikleri için buna yer vermiyor olabilir ama birçok yerde bu eğlenceli yapıyor. Sonuçta insanlar mutlu olmadığı yerlerde bu işi yapamazlar. Bu kadar başarılı bilim insanı birçoğu da mutlu olduğuna göre dolayısıyla bunun ortamının güzel olduğunu bilebilmemiz gerekiyor. Ama hani dediğim gibi bu çok fazla bilinen bir şey değil. Özellikle Türkiye çapında. Hani Türkiye'de genelde hoca ters, herkes ters, yani ne geldin odam falan diyen tiplermiş gibi düşünülüyor. Hani bunun olmadığını belli oranda duyurabilmek, belli oranda bu ortamların bazen çok eğlenceli olabileceğini de tabii tırnak içinde kullanıyorum. Belki bizim ortam eğlenceli gelmiyor da olabilir. Bunu ön kabul olarak şey yapmamak gerek ama olabileceğini göstermek adına bu tür içeriklere de yer vermek istedik. Bir de şöyle bir avantajı var tabii ki <laughs> gerçekçi olmak gerekirse. Benim için özellikle kolay bir içerik o. Yani çünkü diğer içerikler için hani belli bir çalışmam gerekiyor. Özellikle istatistik analizlerde verdiğim sözlerin hiçbirini tutamadık. Çok özür diliyorum gene. Ama gerçekten oturup bunlara bir süre aktarmam gerekiyor. Dolayısıyla hani laboratuvar var, idari görev var, kendi makale, kendi projem var derken ben bunları hani yeterince zaman bulamadığım oluyor. Bu tür içerikler daha kolaylıkla yaratabildiği için ve ilgi de çekebildiği için ve oradan biz bir grubu alıp daha sonra daha faydalı olacağımıza inandığımız içerikleri yönlendirebildiğimiz için hani ben faydalı olduğunu düşünüyorum hala. Ama şunu da söylemek zorundayım. Hani derseniz ki hocam yapma bunları. Yapmayız yani sonuç itibariyle dediğim gibi bu kanal hiçbir şekilde kimseye bir getirisi olan bir şey değil. Önemli olan fayda yaratmak burada. Fayda yaratamıyorsak ve fayda yaratamadığımızda sizler bize bildirirseniz ve büyük bir çoğunlukla bunu onaylarsa tabii ki ne yapacağız? Çıkartacağız bunlar hani sizin belirleyeceğiniz şeyler genel itibariyle dediğim gibi. Şimdi kanalın büyümesiyle birlikte bir de troll sayılarımız da arttı. Troller hani zarar vermeye çalışıyorlar. Neler yapıyorlar? CİMER'e yazıyorlar hakkımda şikayetleri. İsimsiz mailler atıyorlar rektörlüklere, dekanlıklara. Hakkımda yalan iddiaları sağda solda yaymaya çalışanlar oluyor. Bu tabii ki bunlar ne zaman çıktı? Bu Babişko Asuman bardakları sonrası çıktı açıkçası. Ve özellikle de Asuman'a bardak gönderdikten sonra onun akrabaları bu da şimdi direkt günahını da almayalım gerçi. Hadi <laughs> şey olmasın da. Yani sağdan soldan bir sürü böyle troll üredi ve hakikaten de zarar vermek için uğraşıyorlar. Bunun farkındayım. Burada en büyük tabii sinirlendiklerimden biri şuydu. Normalde ben yani bunların olacağını tahmin ediyordum. Ama içlerinden bir tanesi hani aldığımız bu tabletleri de bizim daha sonra satarak parayı çevirerek cebimize attığımıza ilişkin bir iddiayı hani maillerle bazı yerlere göndermiş. Bu şöyle bir zarar veriyor açıkçası. Hani zarar derken bunlar şey değil, bizim ne yaptığımız belli, her şey belgeli. Her şeyin belgesini tutmaya çalışıyoruz ama hani belli oranda bizim de hocalardan bu öğretmenler normalde biz hiç talep istemiyorduk. Gönderiyorduk, bitiyordu. Ama hani kanıt belgeleri istememize yol açıyor. Bir Tibris mi Tebris mi öyle bir sistem varmış galiba. Oraya girme talebinde bulunmamıza yol açıyor ki resmileştirebilelim. Halbuki hocalar da ellerinden geleni yapıyorlar. Hani bir şekilde katkı sunmak için uğraşıyorlar öğrencilerine. Ama bu tür durumlar bazen onları da hani daha önce söylemiştim, ilçe eğitim müdürlüklerinde bazı yerlerinde, tabii her yerde zor duruma sokabildiğini duymuştum. Hani dolayısıyla bu tür şikayetlerin tek yol açtığı şey o çocuklara ulaşmamızda bize zorluk çıkartması. Bu çok vicdansızlık. Hani diğerlerinin hepsine hiçbir şey demiyorum. Yazabilirler direkt. Soruşturma da açılabilir. Ne yaptığımız belli zaten ama hani bu şekilde yardımın doğrudan vurulmaya çalışılması çok çok çirkin bir şey açıkçası. Dediğim gibi bir de hani bu da var. Bunları biz çok yansıtmıyoruz ama bu trollerin bizim için maalesef başımıza iş açmalarıyla da uğraşıyoruz. İş açmak derken hani soruşturma açılmadı Allah'a şükür ama hani CİMER'den falan yazı geldi. Bunu cevaplamak zorundasınız açıkçası belgelerle. Ve oturup bunlar için de zaman ayırmamız gerekiyor. Ne yazık ki bu tür varlıklar olmaya da devam edecek. Ne diyelim. Dolayısıyla hani kanalın bize bir de böyle bir götürüsü de var. Onu da belirteyim. Son olarak şunu da söylemek istiyorum. Hani hatalar yaptık ve belli ki yapmaya da devam edeceğiz insanız sonuçta. Yaptığımız hatalar için özür diliyorum. Yapacağımız hatalar için de önümüzdeki yılda zaten videolar. Daha <laughs> özür dilerim. Yani çünkü buralar hani bizim bildiğimiz, benim bildiğim yerler değil. Ben de sosyal medyada böyle yer alan birisi değildim. Hani nerede ne tepki vereceğimi bazen bilemeyebiliyorum. İçeriklerde neye dikkat etmem gerektiğini bazen bilemeyebiliyorum. Ama dediğim gibi biliyorum ki sizler inanıyorsunuz. Hani ben de bir şeye inanıyorum. Fayda yaratmak zorundayız. Bu memleket için bir şeyler yapmak zorundayız. Ana amaç bu. Bu yolda yürürken elbette ki yanlış yapacağımız işler olacak. Hani acemilik diyelim, bazen yanlış yargılamak, yanlış düşünmek diyelim. Ama elimizden bu kadarı geliyor. Geçen yılki hedefimiz 150 bin demiştik, 250 bin olduk. Bu yılki hedefimiz de 400 bin olsun. İnşallah ulaşırız o 400 bin rakamları diyeyim. Dediğim gibi hatalar yaptık, yapmaya devam edeceğiz büyük ihtimalle. İnşallah bu hataların sayısının azaldığı ve daha faydalı içerikler üretebildiğimiz, ülke için akademisyen olarak da daha faydalı olabildiğimiz bir yıl geçiririz. Elimizden geleni yapıyoruz. Elimizden bu kadarı geliyor şimdilik. Belki daha fazlası için de çalışmalıyız. O zaman bir sonraki, en azından bu konseptteki hesap verme videosunda görüşene kadar, bir yıl sonrasında görüşene kadar hoşça kalın.